Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor. Ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler Yenigün TV'leri. Erşan Yetişir'le Hipodromda Bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olma mutluluğu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi ne dolu dolu program ve tabii ki bugünkü yarışlarımızın adresi haftanın ilk programı. Biliyorsunuz pazartesi salı program yapmıyoruz. Çarşamba, perşembe, cuma ve pazar günleri sizlerle birlikte oluyoruz. Haftanın ilk başlangıç programının tabii ki yarış adresi bugün günlerden çarşamba İstanbul Veli Efendi 9 koşulu 2 altılı programı bugün bizleri bekliyor. Çok keyifli, çok güzel yarışlar. Gerçekten artık sezonun sonuna yaklaştığımız günlerde yine çok güzel programlar bizleri bekliyor. Ki biliyorsunuz pazar günü artık son açık yarışlarda olacak, grup yarışları. Ondan sonra da artık zaten yavaş yavaş da 15'inde ya da 16'sında, Kasım'ın 16'sından doğru da normal programa dönecek. Artık kış sezonu programına dönecek. Ağırlık dediğimiz gibi her programda söylüyoruz, tekrarlayalım. İzmir ve Adana olacak. İzmir, Perşembe, Cuma, Pazar. Yine diğer günlerde, kalan diğer günlerde 3 gün Adana ve bir günde Antalya'nın katılmasıyla Antalya'da haftada sanırım 2 yarış olacak. Yine İstanbul haftada bir ve diğer illerden farklı bir herhalde programa dahil edilirse onlar da artık ilave ve gece yarışı olarak veya gündüz yarışı olarak da yine sizlerin karşısında olur diye düşünüyoruz sevgili severler. Tabii ki resmi tam olarak program gelmedi. İlave yarışlar adı altında Kasım ayından itibaren başlıyor. Ocak ayından itibaren de yeni takvime göre yarışlar tabii şekillenecek. Dediğim gibi bilgiler bize geldikçe biz de onları sizlerle paylaşırız sevgili severler. 9 koşulu güzel program. İstanbul'da da havanın parçalı bulutlu, sıcaklığında 19-20 derece olduğunu söylüyoruz. Tabii ki yağış yok şu an için, şu an itibariyle. Çim pistimiz ölçümü 3.3, sentetik pistte normal. Normal şartlarda yapılacak yarışlar, çıkan atımız ve herhangi bir jokey değişimi şu an itibariyle yok. Ama yayın akışı içinde bizde de herhangi bir bilgi ulaşırsa bunları da sizlerle anında paylaşırız sevgili severler. Saatler 14'ü gösterdiğinde Veli Efendi bugün günün ilk yarışıyla yarışlarında start verecek. 9 koşulu bir program biliyorsunuz. 2 altılı sizlere bugün sizlerle birlikte yorumlamaya gayret edeceğiz ama tabii ki programın sonuna doğru da tek panoda tek altımız, o da ikinci altıyı sizlere yine karşınıza getiriyoruz ve tabii ki burada yine pano üzerinde de yorumlarımız olacak. Dediğim gibi güzel, keyifli bir program. Her zaman olduğu gibi İstanbul programları zaten bütün sezon boyunca hep güzel ve iyi yarışlara sahne oluyor. Tabii ki yarışların merkezi bütün grup yarışlar, gazi koşusu dair işte tay denemeler, erkek tay denemeler, dişi tay denemeler, sayı taksonlar. Yani bütün yarışlar, grup yarışları, aklınıza gelebilecek bütün grup yarışları da orada koşuyor. Doğal olarak da tabii ki ağırlık merkezi İstanbul Veli Efendi. Umarız artık diğer iller kışın yani İzmir ve Adana'daki yarışlara da ilgi ve talep artar. Çünkü ben bu illerin geçmişte çok daha iyi safkanları ev sahipliği yaptığını, çok daha iyi kaliteli safkanların bir araya geldiği yarışları seyretmiş birisi olarak son dönemlerde biraz sanki böyle biraz düştü gibi görüyorum. En azından kalite seviyesinin. Umarız biraz da özendirici kararları SCK Kulübü bu illere de bizim hayal ettiğimiz, düşündüğümüz isimler de gelip burada start alıp koşarlar. Çünkü iyi ve kaliteli isimlerin bir yerde olduğu yarışları da tabii ki seyretmek, seyir açısından İzmirlerin de hakkı diye düşünüyorum. Çünkü yarışların biliyorsun başladığı kent İzmir, daha sonra bütün illere yayıldı. İstanbul, Ankara illerine yayıldıktan sonra diğer işte biliyorsunuz Kocaeli, Bursa, Elazığ, Urfa, Antalya, Diyarbakır'da bunlara katıldı. Ama dediğimiz gibi yarışın ilk doğduğu yerinde İzmir Şirin Hipodromu olduğunun da altını bir kez daha çizelim sevgili severler. Evet, geçelim yavaş yavaş da bugünkü yarışların yorumlarına. 9 koşulu programda saatler 14'ü gösterdiğinde günün birinci koşusu 6 yanında birinci ayının startı verecek sevgili severler. Maiden bir koşuyla başlayacak günün birinci koşusu 6 ayının birinci ayağı. 3 yaşlı Araplar sevgili severler. 1400 metre için piste koşulacak yarışta tam 8 isim meydana veda etmek için mücadele edecek. Bu koşuda sevgili severler 2 ve 6 numaralı taylarında ekürü koşma avantajına sahip olduğunun altında bir kez daha çizelim sevgili severler ve gelelim bu koşuda sevgili severler yorumlarımıza. Ben özellikle bu koşuda 7 numara Suzi amcanın bugün etkili koşmasını hatta hatta meydana veda etmeye yakın isim olduğunda altını çizmek istiyorum. Çok ciddi bir rakip var. O rakipte 8 numara Florya sevgili severler. Her geçen gün artan formuyla bugün etkili olacak diye düşündüm. 8 numara Florya'da bugün yine devreye girebilir. Daha sonra sevgili severler 1 numara Büyük Güntay artan formu ile yine o da bugün meydana veda etmek için mücadele edecek. Hayatında bir kez start aldı. Fazla sıkıştırılmadı.
Ama Tayların ilk yarışında yaptıkları tecrübe tabii onlar için olumlu oluyor. Sonrasındaki idman biteki çalışmaları oldukça iyi yönde olduğu ekip arkadaşımızdan tarafından bizlere bildirildi. Üçüncü sıradan Büyük Üntay diyelim ve sonra 3 numaralı Fırlama sevgili severler. Bugün sizlere önereceğimiz birinci koşu, birinci altında başlangıç ayağında bu dörtlü yine fazlasıyla yeterli olacak diye düşünüyor sevgili severler. Evet, geldik günün ikinci koşusu altında ikinci ayağı. Kısa vade bir yarışta devam edecek. Kısa vade 8. Dişilere ait bir koşu, 4 yaşlı Araplar. 2000 metrelik uzun mesafe sentetik piste koşulacak yarış. Son haftalarda ikinciliklere adeta abone olan ama bugün baktığımız zaman kendisini ön tarafta fazla rahatsız edecek bir isim görünmüyor. Bu isim kim? Bu isim 4 numara Topaz Göl. Topaz Göl'ün ben bugün yarışında herhangi bir şans yaşamazsa kazanmasını bekliyorum. Topaz Göl ilk kez uzun aradan sonra Hayri Karataş'ta birçok başarılı işe imza attı ama bu kez Mustafa Çiçek biniyor. Bakalım Mustafa Çiçek'in kantarmasında nasıl bir yarış sergileyecek ama ben normal kalitesini yarışına yansıması halde çok da fazla jokey yadırgamayacağını düşünüyorum. Ve Topaz Gölü 4 numara Topaz Gölü bugün sizlere birinci altın ikinci ayağında banko isim olarak önermek istiyorum sevgili yarışseverler. Geldik günün üçüncü koşusu birinci altında üçüncü ayağı sevgili severler. Maiden yine iki açtı. Araplar 1400 metre çim piste koşulacak yarışta. Yine sevgili severler bu koşuda da tam 8 isim birinci mücadele yapacak. Bu koşuda 4 ve 5 nolu yine taylarında ekili koşma avantajına sahip olduğunu altını bir kez de çizip hatırlatalım sevgili severler. Ben öncelikle meydana veda etmeye en yakın isim olarak 2 numara Çalhan diyorum. Gerçekten Çalhan da bugün için koşmuş olduğu yarışlarla bunu fazlasıyla hak ediyor. Her geçen gün artan formu, tabii ki kazandığı tecrübe, yarışlar gördükçe bu tecrübe üste geliyor, üstüne biniyor. Tabii ki bugün içinde baktığımız zaman özellikle son yapmış olduğu işinde çok akıcı görüntüsüyle ben bugün Çalhan'dan net bir yarış bekliyorum. Meydana veda edebilir. Dikkat diyelim, altını çizelim ama iki tane de rakip var bu rakiplerden. Önceliği 4 numara Mehmet Bey. Ben Mehmet Bey'den de bugün yine etkili bir yarış bekliyorum sevgili severler. Dileyen isteyenler bu ismi de yine Çalhan'dan sonra ikinci sıradan değerlendirebilirler. Son olarak sevgili severler 7 numaralı Soylova. Günün sürprizini gerçekleştirebilir. Dikkat diyoruz. İstanbul ekibimizden gelen bilgiler çok olumlu bu tayla ilgili. Tabii ki tercih her zaman olduğu gibi siz sevgili severlerim. İlk 3 aya geride bıraktık sevgili İstanbul Efendi yorumlarımızda. Geldi günün 4. koşusu birinci altılı gayanın aynı zamanda 4. ayağı, ikinci altında başlangıç ayağı sevgili yarışseverler. Handikap bir koşu, handikap 15 yine 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre için piste koşulacak yarışı. 9 ismin birinci mücadelesine sahne olacak. Ben burada 3 isim özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum ama bir de alternatif banko olarak da bir ismin altını çizmek istiyorum. Bu isim kim? Bu isim 4 numaralı Little Frankel sevgili severler. İsteyenler, küçük ölçekler bu ismi tek yazabilirler.
Malum birim fiyatlarının yükselmesinden sonra altılı kurgusu yapmak çok çok zorlaştı. Tabii ki böyle alternatif çekleri de hatırlatıyoruz küçük ölçekli yarışseverler için. Ama ben bu ismin yazılmasında riskli buluyorum diyenler için de iki isim önermek istiyorum sevgili severler. Bunlardan bir tanesi 2 numaralı Uygur'un. Son haftalarda gerçekten başarılı yarışlarıyla dikkat çekmeye başladı. Bugün en az 4 numaralı Little Frankel kadar da şansının olduğunu altını çizelim. Ama benim tercihim ağırlıklı olarak 4 numaralı Little Frankel sevgili severler. Daha sonra bir isim var sürpriz şansı olan. Bu isim de 3 numaralı Chef Roller sevgili severler. Dileyen isteyenler yine 3 numaralı Chef Roller'ı da sürpriz sevenler yine birinci ayakta, ikinci altın bir yerde değerlendirebilirler sevgili severler. Geldik günün 5. koşu sevgili severler. Handikap 15 koşu ile devam edecek bu koşu yine 4 ve yukarı Araplar 1600 metre için piste koşulacak yarışta tam 9 isim birinci mücadelesi verecek sevgili severler. Bana göre günün en keyifli yarışlarından bir tanesi olacak. Birbirine çok performanslara yakın isimler start oluyor. Tabii ki bir sıralamamız olacak. Ben sıralamanın başında 3 numaralı Gürbağ'ı ise önermek istiyorum. Etkili bir yarış koşacak Gürbağ sevgili severler. Çünkü son haftada gerçekten o da 5-4 son haftada bir ikisini de tabela yaptı. Artan formuyla bugün için idman pistteki görüntüsüyle dikkat çekmeye başladı. Öncelik bu isimden yana kullandık. Daha sonra 4 numaralı Eda yaptı sevgili severler. Benim yine bugün çok etkili olmasını beklediğim bir isim. Ve idman pistindeki 800 metre içinde çok iyi görünen 5 numaralı Baba Zaman bence altıgen kartlarında kesinlikle yer almalı sevgili yarışseverler. Yine idman pistinde artan formuyla 1 numaralı Darlö'nde bugün yine etkili koşmasını bekliyoruz ekip olarak. Ve son olarak benim bugün altın özellikle içmek istediğim bir isim var sürpriz sevenler için. Bu isim 6 numaralı Uçan Kuzey sevgili yarışseverler. Evet, geldik günün sevgili severler 6. koşusu yine birinci altının son final ayağı, ikinci altında üçüncü ayağına. Bu yarış handikap bir koşu. Handikap sevgili severler. 24 ve 3 ve yukarı İngilizlerin yine 2 metrelik sentetik piste koşulacak yarışı, uzun mesafeli bir koşu ve sevgili severler. Bu koşuda da 7 isim birinci mücadelesi verecek ki ben özellikle 4 numaralı Çakıl Yıldızı'ndan bugün çok etkili bir yarış beklediğimin özellikle altını çizmek istiyorum. Daha sonra 3 numaralı Cool Star sevgili severler yine artan formu ile bence altıgen kartlarına yazılması gereken bir diğer şanslı isim. Daha sonra 6 numaralı Tit for Tat sevgili severler. Bu isim de gerçekten son haftalarda gerçek yapmış olduğu yarışlarla performansına dikkat çekmeye başladı. Dikkat edelim, atlamayalım. Yine altıgen kartlarında bu isimde değerlendirelim sevgili severler. Daha sonra 1 numaralı Gold Power. Evet, kilosu ağır. Gerçekten 60 kilo bisiklet zaman zaman yarışlar içinde bu isimlere sorun yaratabilir. Ama kalitesiyle bunun üstesinden de gelebilir. Geçmişte bunun birçok örneğini zaten Birçok yarışta gördük. Yine God Power, yine dediğimiz gibi kalitesiyle bu dezavantajı yarışını avantaja da çevirebilir ama işin öyle o kadar kolay olmadığını da altını çizmekte fayda var. Son olarak da yine son yarışını kazanan, o da siklet olarak arttı sikleti 2 numara Koca Seyit'ten de yine sevdiği pistte etkili bir yarış gelebilir. Ama öncelikle 4 numara Çakır Yıldızı, 3 numara Kurslar ve 6 numara Tit for Titi yine küçük ölçekler için bir kenara ayıralım. Bir çiziştikten sonra da 1 numaralı seviye severli Gold Power ve 2 numaralı Koca Seyit'ten de yine etkili yarış gelebilir. Dikkat edelim, geniş altı oynayanlar bu isimleri altayan kartlarına ilave etsinler. Ama küçük ölçekler için 4-3-6 sıralaması yeterli olacak sevgili yarışseverler. Geldik günün 7. koşusu 2. altında 4. ayağı sevgili severler. Yine keyifli bir koşuyla devam edecek. Kısa vadeydi. 2 yaşlı İngilizler 1400 metrelik sentetik piste koşulacak yarışta 6 isim birincilik mücadelesi verecek ki ben bu koşuda önceliği her geçen gün artan formu ile ve dikkat çeken görüntüsüyle müthiş yarışlara imza attı. Yine alternatif tek olarak bu ismi de yine tek yazabilirsiniz. Altı tarafta değerlendirebilirsiniz. Bir numara Pitfall seviye severler. İsteyen dileyenler risk alabilirler. Ama iki ciddi rakip var. Bunlardan 3 numaralı Velox'un ben bugün için çok ciddi rakip olduğunu altını çizmek istiyorum. Yine artan formu idman pistindeki görüntüsüyle 4 numaralı Havok yine bu koşunun diğer bir şanslı ismi olup son olarak son haftalarda başarılı yarışlarıyla dikkat çekmeye başlayan ve artık geliyorum sirenleri yavaş yavaş hissettiren 5 numaralı Wolf Seyfo'nun da yine bu ayakta değerlendirmesi gereken isimler arasında yer aldığında altını çizelim. Yani sıralamamızın başında ben bugün etkili koşmasını beklediğim 4. ayakta sevgili yarışlar günü 7. koşusunda bir numara Pitbull'dan biraz daha umutluyum. Kazanması benim için çok normal bir sonuç olacak. Küçük ölçekler için bu isim diyelim. Ama iki ciddi rakibi olduğunda altını çizmiştim. Bu isimler 3 numara Velox, daha sonra 4 numaralı Havok ve son olarak da 5 numaralı Wolf Seyfo'yu dileyen isteyenler, geniş altı oynayanlar altıgen kartlarında değerlendirebilirler. Evet, bankolar nerede diye sorar gibi sorduğunuzu şu anda duyar gibiyim. Hemen bankomuzda günün 8. koşusunda gelecek sevgili severler. Şartlı bir koşu, şartlı 5. 3 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre için piste koşulacak yarışında sevgili severler 7 isim binecek mücadelesi verecek ki bu koşuda ben 4 numaralı King Runner'ın yapmış olduğu hafta içindeki müthiş galobu ile bu rakibini geride bırakmasını bekliyorum. Net bir yarış bekliyorum ve bu koşuda da 4 numara King Runner deyip banko deyip hemen bir diğer koşu olan günün 9. koşusuna ikinci altında son final ayağına geçiyorum sevgili severler. Günün 9. koşusu Gerçekten günün en keyifli yarışlarından birisi. Aynı zamanda bu koşuda 5'li bahis var sevgili severler. Tabii ki handikap 14 koşu, handikap 14 koşularda biraz böyle farklı isimler de devreye girebiliyor. 3 yaşlı Arapların yine 1500 metrelik sentetik pistte koşulacak yarış. 14 isim birinci mücadele yapacak. Çok liste uzayabilir. Ben 4-5 isimle sınırlandırdım. 2-3 isimde yine sizlere bahis oynamayı sevenler için de bu isimleri önereceğim. Ama ben özellikle 4-5 isimle sınırlandırmak istiyorum. Sonaya gerçekten sonaya göre kolay bir yarış görünmüyor. 3 numaralı Enfes Tamer'den başlamak istiyorum. Son haftada gerçekten önemli yarışlar imza attı. Son yarışındaki ikinciliği bana göre çok değerli. Zaten bundan önceki koşu yarışlarının hemen hemen tamamında tabela içinde yer aldı. Bugün artan formülü Enfes Tamer'den yine net bir yarış bekliyorum. Ve yine bir rakip var. Bugün çok etkili koşmasını bekledim ki hafta içi yarış programını çok beğendik. Ekip olarak bu isim 1 numaralı Bahçedere Bey sevgili severler. Ben bu isimden de bugün çok etkili bir yarış gelebilir diyorum. Dikkat diyorum, altını çiziyorum ve 3. sıradan da 3-5 numaralı Yelbeğini sizlere önermek istiyorum. Daha sonra benim bugün çok iyi koşmasını beklediğim ve özellikle altını çizmek istediğim bir isim var. 10 numaralı Atlargah, sebebini hemen içine doldurarak size anlatayım. Son 3 galobunu sevgili severler 800 metre üzerinden yaptı. Üçünde de 52, 52, 52 ki 52 800 metre Araplar için gerçekten çok önemli bir galop. Sonlarda 26, 26,5 civarı rahat. Ben bu galopların yarışına yansıması halinde bu isimden de bugün net bir birincilik bekliyorum. Dikkat diyorum, altını çiziyorum ve bu ayakta son olarak da sizlere ben son haftanın flash ismi 6 numaralı Azeri Damat deyip bu koşuya son ayağa nokta koymak istiyorum. Dileyenler, isteyenler 5'te bahiste ben bu ayakta farklı sürpriz isimler yazmak istiyorum diyenlere de iki isim önermek istiyorum. Bunların başında 4 numaralı IPS'i geliyor. Diğer isim de 9 numara Agah Bey. Dileyenler, isteyenler 6 gan kartlarında, dileyen isteyenler de 5'li bahiste bu isimlere yer verebilirler. Sevgili yarışseverler, 9 koşuyu uzun uzun geniş bir şekilde detaylandırarak anlatmaya çalıştık. Tabii ki her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Programın bölümünde yine yönetmen koltuğunda sevgili Yağız var. Yağız'dan rica ediyoruz. Bu kez panomuz ekranlara geliyor. Panomuzda ikinci altının sıralamasını sizlerle bir kez daha yorumladıktan sonra hep birlikte tabii ki programımızı da yavaş yavaş programın sonunda birlikte kapatacağız sevgili severler. Evet, panomuzda görüldüğü gibi sevgili severler. Öncelik 4 numaralı Little Frankel'dan yana kullandık. Küçük ölçekler için bir kez daha söylüyorum. Biraz risk alınabilir, tek yazılabilir.
Ama rakip noktasında iki ciddi rakip olduğunun tabii ki hatırlatmasını yapmakta fayda var. Bu isimlerin başında 2 numara Uygur'un oğlu geliyor. Son haftada gerçekten başarılı performansıyla dikkat çekti. Zaten bugün yine ikinci sıradan bu ismi sizlere önerdik. Üçüncü sıradan biz bugün sürpriz şansı olan bir ismi sizlere yine sıralamamızın bu bölümde yer verdik. 3 numara Sefra alır. Gördüğünüz gibi panoda 3 sıradan bu ismi sizlere önerdik. Ama dediğim gibi 4 numaralı Little Frank'lı biraz risk edip küçük ölçekli yarış oynayan yarış severlerimiz risk edip tek yazabilirler. İkinci ayakta panomuzda 3 numaralı Gürboğa'yı öncelikli isim olarak sizlerle paylaştık. Gürboğa bugün gerçekten etkili olabilir. Yine 4 numaralı Eda'ya benim bugün çok etkili bir sergisini beklediğim bir isim. Ve yine idman pistinde yapmış olduğu galoplarında çok iyi görünen 5 numaralı Baba Zamanı panomuzda 3. sıradan yer aldı. Yine 1 numaralı Darlöy sürekli iyi galoplar sergiliyor. Geliyorum sinyallerini veriyor. Ama o gün bugün olabilir. Dikkat diyelim ve 4. sıradan da Darlö'yü öneriyoruz sevgili severlerimize. Tabii ki tercih hep söylüyoruz siz sevgili severlerin 6 numaralı Uçan Kuzey son olarak panomuzda sizlere önerdiğimiz bir diğer şanslı isim. Geldik panomuzu 3. ayağa. Bana göre günün en keyifli ama bir o kadar da zor yarışlarından bir tanesi. Çok isme yer verdik. O açıdan sıralamamızı ben yine iki aşamalı yapmak istiyorum. Öncelikle bu üçlü, geriye kalan ikiliyi de dileyen isteyenler yine geniş altı oyunlara değerlendirebilirler. Ben 4 maç Çakır Yıldızı'ndan bugün çok net bir yarış bekliyorum. Hatta kazanmasını bekliyorum sevgili severler. Yine rakip noktasında ben 3 numara Kuşlar'dan da çok etkili bir yarış gelecek diye düşünüyorum. Daha sonra son haftalarda isminden fazlasıyla bahsettirmeye başlayan 6 numara Tit for Tat'in de bugün yine etkili koşmasını bekliyorum. Bu üçlüyü öncelikle değerlendirelim. Daha sonra geriye iki isim kalıyor. Bu isimlerin başında 63 kilo sikletiyle bugün start alacak olan Gold Power kalitesiyle rakiplerinden tabii ki fazlasıyla kilosu fazla. Bu onun için bir yarışında baktığımız zaman dezavantaj gibi görünüyor ama işte bazı isimler var. Kalitesiyle bu dezavantajı yarışında avantaja da çevirebiliyorlar. Bu isimlerin içinde işte 1 numara Gold Power'da 4. sıradan isteyen dileyenler, severlerimiz yazabilirler. Yine son koşusunda beklenen o etkileşini yapan, kazanan ve seyirci pistte tekrar start alacak olan 2 numara Koca Seyit, o da tabii kilo olarak rakiplerine göre biraz daha arttı kilosu. Ama dediğim gibi çok formda, işte çok formda olduğu için de bunun üstesinden gelebilir. Dikkat diyelim. Yani 4, 3, 6 öncelikle seviye severler. Üçüncü ayakta panomuzda görüldüğü gibi daha sonra ağır kilolu iki isim, 1 numara Gold Power, 2 numara Koca Seyit'i de dileyen isteyenler yine altıgen karttan da değerlendirebilirler. Evet.
Sevgili yarışseverler, dördüncü ayak panomuzda önceyi bir numaralı Pitbull'dan yana kullandık. Baktığımız zaman yarışları gerçekten çok başarılı. Bugün zaten kazanması da anormal bir sonuç olmayacak. Rakipler var mı? Tabii ki var. Çok ciddi rakipleri var. Bunların içinde 3 numaralı Velox ve 4 numaralı Havok'un bugün yine artan formu ile çok ciddi rakibi olacağını düşünüyorum. 1 numaralı Pitbull'un zaten panomuzda da 3 ve 4 ikinci sıradan sizlere önerdiğim isimler. Son olarak yine başarılı yarışlarıyla dikkat çeken ve her yarışı birbirinden değerli olan 5 numaralı Wolf Seyfo ile bence bu ayak fazlasıyla kapanmış olur diye düşünüyoruz. Evet, panomuzda 5. ayak gördüğünüz gibi banko aklımızı buradan yana kullandık. 4 numara King Runner özellikle son yarış galobunda yarış deyiminde adeta kanat takıp uçtu. O galobunu bugün yarışın yansıması halinde bana göre çok kolay bir birincilik elde edecek deyip risk alıyoruz ve sizlere 5. ayakta 4 numara King Runner'ı günün en sağlam bankosu olarak önermek istiyoruz sevgili yarışseverler. Geldik günün 9. koşusu ikinci altının final ayağına. Panomuzda görüldüğü gibi 3 numara Enfes Tamer artan formuyla bugün için favori olmayı fazlasıyla hak etti. Biz de ilk şansı, ilk sırayı bu safkandan yana kullandık. Panomuzda görüldüğü gibi. Yine bugün için etkili olmasını beklediğimiz bir isim var. 1 numaralı Bahçedere Bey'i sevgili severler. Gerçekten özellikle yapmış olduğu son grubunda çok dikkat çekti. Dikkat dedikten sonra yine dikkat çeken bir diğer isim 5 numaralı Yelben, bugün sizlere önereceğimiz 3. sıradan önereceğimiz bir isim. Daha sonra 4-3 tane 800 metrelik işinde adeta kanat takıp uçan bir diğer isim de Araplarda 10 numaralı Attargah oldu. Ben bugün bir ismin altını özellikle çizmek istiyorum. Muhakkak ve muhakkak altıgen kartına yazın. Hatta bahisin diğer bölümlerinde, ikili bahislerde, dörtlü bahislerde, beşli bahislerde de bu ismi değerlendirin diye de özellikle sizlere hatırlatmada bulunmak istiyorum sevgili severler. Son olarak sevgili severler, sürekli başarılı performansa dikkat çeken bir isim var. Bu isim de 6 numaralı Azeri Damat. Bu ismi de yine dileyen isteyenler bu sıralama içine dahil edebilirler. Yine iki isim var sürpriz şansı olan. Aynı zamanda beşli bahislerde değerlendirebilirsiniz bu isimleri. Bu isim kim? Bu isim 4 numaralı Aypiresi ve bir diğeri de 9 numaralı Agah Bey sevgili severler. Dediğim gibi dileyen isteyenler bu isimleri gerek bahiste gerekse altıgen kartlarında da değerlendirebilirler. Evet, güzel, keyifli bir İstanbul günü bugün sevgili severler. Artık biliyorsunuz İstanbul sezonunun son günlerine doğru Geliyoruz. Kasım 15-16'sından itibaren artık yarışların adresi ağırlıklı olarak İzmir ve Adana. Tabii ki bizim ağırlığımız yarışlar İzmir'de olduğu için, biz de İzmir kanalı olduğumuz için bizim de tabii ki ağırlığımız İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak yarışlar. 3 yarış günü olacak. Perşembe, Cuma, Pazar. Tabii ki çok önemli yarışlara da tanıklık edecek İzmirliler kış boyunca ta ki Nisan ayına kadar bu yarışlar böyle bu şekilde devam edecek. Programımızın başında söyledim ama bir kez daha söyleyeyim. Eskiden biliyorsunuz İstanbul ve İzmir yarışları öncelikli illerdi. Tabii ki Adana da buna ilave edildi ama kaliteli isimlerin İzmir ve İstanbul arasından mekik dokuduğunu gözlemliyorduk geçmiş yıllarda. Özellikle İstanbul sezonu bittiği zaman ağırlıklı olarak oradan bütün kaliteli isimler İzmir'in yolunu tutarlar ve kışın adeta burada yarış şölenine dönüşen çok önemli yarışlara tanıklık ederdi İzmirliler ki İzmirliler biliyorsunuz yarışları yarış yerinde seyretmeyi seviyorlar. Deyim yerindeyse tıklım tıklım doldururlardı tribünleri, hatta böyle hemen bariyerlerin kenarlarında da birçok ismi insanları da yarışseverleri görmek mümkündü o dönemlerde. Ama dediğim gibi son dönemlerde İstanbul sezonundan sonra sanki İzmir o beklenen ilgiyi, yarış takviminin belki de yanlış programlamasından doğru hak ettiği yarışları bir türlü göremedi. Çok böyle çok kaliteli isimler de İzmir'e gelmedi. İzmir Şirinyer Hipodromu'nda start almadı. Tabii ki mahrum kaldı birçok yarışseverler doğal olarak seyretmek istediği safkanları, canlı olarak seyretmek istediği safkanları burada seyretme şansı olmadı. Dediğim gibi takvimde umarım iyi ve doğru programlar yapılarak daha da özendirici şekilde getirilebilir programlar. Tercihini tabii ki yarış at sahipleri, ekürler buradan yana kullanırlar. Adana son yıllarda İzmir'e baktığım zaman daha kaliteli isimlerin start aldığı bir il olarak gözüme çarpıyor. Antalya tabii yeni biliyorsunuz açıldı. Artık 3. sezonu bu sene olacak. Yavaş yavaş orası da oturacak ama dediğim gibi henüz tabii ki orada da istenilen, beklenilen tabii ilgi olmuyor. Çok doğal. Zaman içinde orada bir takım eksikler de giderildikten sonra oranın da rağbeti olacak. Tıpkı Ankara Hipodromu nasıl ilk açıldığında biraz böyle acaba soruları vardı. Çünkü merkeze çok uzaktı biliyorsunuz seviye severler. Ama zaman içinde yıllar geçtikçe orası da oturdu. Artık orada da çok kaliteli yarışları Ankaralılar seyretmeye şansına sahip. Ama İzmirliler bu Güzel yarışları İzmir'de çok kaliteli safkanları seyretmek istiyor. Doğal hakları umarım yarış takvimini buna göre programlar, ilgililer, sevgili severler. Evet, bugün her zaman olduğu gibi yönetmen koltuğunda sevgili Yağız vardı. Yağız'a çok teşekkür ediyorum bu programa verdiği katkılardan dolayı, her programda olduğu gibi. Ve böylelikle yavaş yavaş da programımızın sonuna geldik yarışseverler. Ben programın size ulaşmasına emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Yarın saatler 12 gösterdiğinde bizler yine burada karşınızda olacağız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor. Ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.